Esnaf İşi kanalından hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber C T Max'ın Milan elli modelini inceleyeceğiz. İsterseniz uzatmadan videomuza geçelim. Evet, bugünkü konuğumuz girişte de söylediğim gibi C T Max'ın Milan elli modeli. kırk dokuz C C olan kalbi dört zamanlı tek silindir ve enjeksiyonlu yakıt sistemine sahip. Ayrıca iki nokta sekiz kilowatt güç ve üç nokta üç Newton metre tork üretiyor. Yani elli C C diğer rakiplerine baktığımızda torku biraz daha üstte kalıyor. Bu açıdan güzel. Fabrika verilerine göre bu arada azami sürat kırk beş kilometre olarak gözüküyor ama biz kullanıcı yorumlarını incelediğimiz zaman altmış beş kilometreleri gören var ve seksenlik yapmadan, yani daha doğrusu seksen C C'ye çevirmeden altmış beş kilometre hızlara çıkabiliyor. Yani diğer rakiplerine kıyasla ve elli C C bir scooter'a göre gayet yeterli. Frenlerden de bahsedecek olursak ön fren disk, arka fren kampana, artık alıştık. Standart elli C C scooterların genelinde bu şekilde oluyor zaten. Bu arada torklu olduğu için, daha doğrusu elli C C'lik bir scooter'a göre torklu olduğu için kalkışları ve gidişi güzel. Manevrasından da bahsetmek istiyorum. Manevrası, gidonu çok yumuşak değil, sert de değil, ortalama bir gidon. Yani gayet yeterli şehir içi kullanımı için. Ayrıca frenleri de yani ne iyi ne kötü, ortalama diyebiliriz. Birazcık konforundan da bahsetmek istiyorum. Genel olarak zaten elli C C bir scooterla uzun yol yapamazsınız. Ama Milan elli ile hiç yapamazsınız. Neden? Selesi, fabrikasyon selesi daha doğrusu çok sert. Yani oturduğunuz zaman bir süre sonra sizi rahatsız edebiliyor. Ve oturduğumda ben kendi açımdan söylüyorum, yani çok da rahat edemedim. Sadece sertlik açısından değil, yerleşim açısından da, tasarım açısından da. Yani çok bozar mı, çok rahatsız eder mi derseniz hayır, aşırı bir rahatsız edeceğini düşünmüyorum. Ama yine de daha iyi olabilirmiş. Üçüncü olarak tasarımına geçmek istiyorum. Baktığımız zaman evet, çoğu aslında elli C C scooter camiasında diyelim bir böyle Vespa-vari motor üretme furyası var son dört beş senedir. Bu da onlardan biri. Baktığımız zaman hem yenilikçi hem de böyle nostaljik bir harmanlanma olmuş ve sade duruyor. Baktığımızda güzel tasarım olarak. Ama örnek vermek gerekirse nikelaj detayları fazlaca kullanmışlar motorda. Ama malzemenin kalitesizliğinden midir bilmiyorum ama nikelajları gerçekten göze çok böyle folyo gibi gözüküyor yani. Plastik kalitesi kötü değil bu arada. Nikelaj detayları için konuşuyorum. Mesela ön kısımdan bahsetmek istiyorum. Buranın mesela malzeme kalitesi ve deponun etrafındaki karenaj kalitesi kötü değil, güzel. Ama ön çamurluk ve kafa grenajını beğenmedim. Özellikle şurada yakın çekimlerde de göstereceğim sizlere. Birkaç detay var. Yani bildiğin elle yapılmış gibi. Ama tuş tasarımı ile ilgili hoşuma giden bir detayı paylaşmak istiyorum sizlerle. Korna tuşu ortada. Normalde sinyal düğmesinin olduğu yerde korna var. Bu da ani bir trafikte tepki vermeniz gerektiğiniz zaman daha kolay basmanızı sağlıyor. Bu açıdan beğendim. Fabrikasyon lastik olarak C S T kullanılıyor. Gerçi bizim Motorumuzda şu an Anlas lastik var. Ama C S T'den de daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Bir sürü firmayla çalışıyorlar ve her kalitede lastikleri var. Lastik kalitesini yeterli buldum açıkçası. Ayrıca iç kısımdan bahsediyorum, yani ayaklık kısmından, sürücü ayaklık kısmından, onun da plastik kalitesini ben beğendim. Motorumuzda ayak marşımız da mevcut. Bu arada motorumuz baştan sona L E D. O açıdan iyi ve sinyalleri ön arka sinyallerde gömme sinyal şeklinde yapılmış. Ve ben özellikle scooterlarda farlardan ayrı olan gömme sinyalleri hep çok beğeniyorum. Bagaj hacminden de bahsetmek istiyorum. Yarım yüz bir kask sığmaz. Eğer küçük bedense belki ters çevirerek bir şekilde sığdırabilirsiniz ama ortalama standartlar üzerinde konuşursak sığmıyor. Günümüzde üretimi devam etmediği için sıfır fiyatını veremiyorum bu arada. Ama parça konusunda sıkıntısı yok. Yani parçası bulunabiliyor rahat bir şekilde. Ekrandan da bahsetmek istiyorum. Dijital bir ekranımız var ve sade sürücüye dönük baktığınız zaman göz yormayan bir kadran tasarımı var. O açıdan beğendim. Kadrandan bahsetmişken de bu arada internet üzerindeki kullanıcı yorumlarını detaylı incelediğimiz zaman şunu fark ettik. En çok yaşanılan sıkıntı Milan elli ile ilgili. Kilometre okuyucusu bozulabiliyor ve kadran da bozulabiliyor. Kadran bozulmasından kasıt ne derseniz, yani hız göstergesi bozulabiliyor, hızı göstermeyebiliyor. Onun dışında birbirine karışabiliyor. Dijital ekranlardaki o bozulmayı bilirsiniz. O şekilde olabiliyor. Motorumuzda eksik şeylerden bir tanesi aslında burada ayak peglerimiz var ama açılır kapanır şekilde değil. Yani geçen hafta çektiğimiz Tekno elli videosunda, bu arada şuradan buradan bir yerden onun da kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Onda açılır kapanır hem de gizli bir şekilde, yani gizli bir bölmesi vardı. Ama bunda hiç o tarz bir şey göremedim. Yakıt tüketimiyle ilgili bu arada biz yaptığımız araştırmada böyle stabil bir rakama ulaşamadık. Ama en yaygın olan yorumlara göre iki iki buçuk litre arası yakıyor. Milan elli hakkında bir diğer çok garipsediğim bir şey daha var. Normalde bir scooter sürücüsüyseniz bagajı nasıl açarsınız? Ne bileyim, anahtarı bastırırsınız, sola çevirirsiniz. O şekilde açılır. Ama Milan ellide böyle bir şey yok. Bildiğin sanki naked ya da racing bir motor sürüyor gibi şuradan, yandaki şeyden açıyorsunuz. Yani bilmiyorum niye böyle yapmışlar. Hani üretirken tasarımı her şey bitmiş de son anda bunu unutmuşlar da mı oraya koymuşlar artık bilmiyorum. Bir scooter kullanıcısı için çok konforsuz bir durum yani. Ayrıyetten takıntılılık yapayım yapayım, nerede yapayım? İşte burada yapacağım. Her yerini nikelajla doldurmuşsun ama manetleri siyah yapmışsın. Hem kayboluyor hem de uyumsuz şey yapıyor. Yani ya böyle nikelaj çok doldurma ya da dolduruyorsan da artık bunları da nikelajdan yap. Evet, gelelim Milan elliyi neden almalı? Bir kere kalite olarak kötü bir motor değil bizim gördüğümüz kadarıyla ve elli cc diğer rakiplerine kıyasla kötü bir motor değil kesinlikle. Tercih etmeniz için bir diğer sebep ise az yakması ve torklu olması. Bir scooter için gerçekten torku güzel. Yani evden işe, işten eve gitmek için, hatta birazcık da böyle şehir içi yol yapmak için gayet yeterli bir motor baktığımızda. Fiyatı da az önce de belirttiğim gibi sıfırı bulunmadığı için fiyat sabit bir fiyat veremiyorum ama genel olarak baktığımızda fiyatı uygun diyebiliriz elli cc bir scooter için. Şunu da belirtmek istiyorum. Scooter piyasası da günden güne kendini geliştiren bir sınıf.
Motosikletler içinde. Neden? Çünkü bir sürü firma var. Çok fazla rekabet var ve fiyatlar da yakın. O yüzden bir marka satılmak istiyorsa bir yönden öne çıkmalı. Yakıt kapasitesi, tüketimi ve performans konusunda Milan elli bu açıdan öne çıkmış diye düşünüyorum. O yüzden tercih edebilirsiniz. Hoşuma giden başka bir şey ise normalde elli cc scooterlarda veya atıyorum yüz yirmi beş C C'ye kadar olan scooterlarda da olabiliyor. Bloğun böyle görünümü şeyi çok çirkin, benim açımdan konuşuyorum burada. Ama Milan elli modelinde derli toplu yapmışlar orayı. O açıdan hoşuma gitti. Motorumuzun bilgilerine açıklamalar kısmındaki ilandan ulaşabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İncelememizi istediğiniz motorları lütfen yorumlarda bize belirtin. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.